Duyguları aslında o kadar önemsemeyin dersem şaşırabilirsiniz. Gerçekten duygular çok önemseyeceğimiz şeyler değildir. Yani bizim bir takım şeyler hakkındaki iyi ya da doğru hissetmemize neden olan duygularımız değildir arkadaşlar. Şaşıracaksınız. Bazı durumlarda, olaylarda iyi ya da kötüyü hissetmemize neden olan geri besleme, aldığımız feedbacklerdir ve savunma mekanizmalarımızdır. Geri besleme feedback nedir? Bir sobaya elimizi dokundurduğumuzda nasıl ki yanıyor, bu bir geri beslemedir. Bir daha o sobaya elimizi uzatmayız. Ya da yanlış şeyler yaparız, yalnız kalırız, bundan dolayı üzülürüz ve hüzünleniriz. Burada da gene bir geri besleme feedback. E bir daha yalnız kalıp hüzünlenmemek için yanlış şeyler yapmamalıyız. Burada duygular diye bir şey yok. Duygular yaşamımızdaki bu denklemin içerisindeki sadece birer parçadır. Yani biyolojik sinyallerimizdir. Bu kadar. Bize işaret verir, bize emir vermez aslında duygular. Sadece işaret verirler. Bu anlamda da duygular gelip geçicidir. Bugün size iyi gelen şey yarın kötü gelebilir. Bugün kötü olarak hissettiğiniz şey aslında kendisi kötü olmayan bir şey de olabilir. Yani her şey zıttıyla sonlanacaktır deriz. Evleniyorsunuz, çok seviyorsunuz, onunla tartışıyorsunuz. Ev alıyorsunuz, çok istiyorsunuz, ev eskiyor, tamir ediyorsunuz gibi. Onun için duygular da böyledir, kalıcı değildir, değişir. Burada önemli olan şey geri beslemeleri öğrenebilmektir hayatımızda. Yön veren onlardır.